Kendi işini yapan insanlar mutlaka bir noktada tükenir. E, hatta işin başındayken bu çok daha olası. Influencer da olabilirsiniz, girişimci de, startup'ınız da olabilir, freelancer da olabilirsiniz, fark etmez. Kendi işiniz, yani aslında işinizin başarısı sizin ölçtüğünüz eğer paraysa ya da yaptığınız işlerin kalitesi ise eğer, başarısı sizin elinize bağlıysa, size bağlıysa, sizin çalışma saatlerinize bağlıysa ya da sizin özverinize bağlıysa insan bazen kendi üstüne çok fazla gelebiliyor. Bu kendi üstüne gelme de uzun zaman devam ederse bu bir sendrom da diyebilirsiniz adına. Ekstra bir tükenmişlik de olabilir, bir yorgunluk olabilir hani. Maalesef ki bu gibi şeylerle sonuçlanabiliyor. Ama ben de yaşadım bunu. Benim çevremde çok fazla girişimci var. Hep onlar da yaşadı. Influencer da var. Onlar da yaşadı. Ancak şeyi unutmamak lazım. Bu işe niye çıktık? Bu işe günlük ben ne kadar zaman harcayabilirim? Yaptığınız işin öngörüsünü yapmanız gerekiyor bir de. Hani altı ayda ne kadar para kazanabilirim, ne kadar idame ettirebilirim kendime, hangi markalara ulaşabilirim, bir yılda ne kadar yapabilirim gibi aslında öngörüsünü de çıkarmanız lazım. Ve de tabii ki e, şunu unutmamak lazım. İşinizin başarısı hiçbir zaman sadece sizin elinizde değil. Bu ülkenin ekonomik krizi var, dünyada zaten bir kriz var. Benim gibi pazarlama işi yapıyorsanız çoğu alanda zaten ilk kesilen bütçelerden biri pazarlama. O nedenle sadece sizin elinizde değil. Sektör, işte dönemin durumları vesaire gibi konularda çok önemli. Tabii ki bir profesyonel destek almak bence en önemlisi. Profesyonel destek aldığınız sürece de umarım bir tükenmişlik sendromuna vesaire yakalanmazsınız. Sendrom olmak zorunda değil bu arada, yani dümdüz yorgunluk bile e, sizin sabahtan akşama çalışmanızı çok etkileyen şeylerden biri. Modunuzu, motivasyonunuzu, e, performansınızı, verimliliğinizi aşırı etike, e, boşaldım, etkileyen şeylerden biri. O yüzden e, bence destek almakta fayda var. E, eğer siz de aslında kendi üstünüze çok gelen insanlarsanız. Bu arada kendi üstüne çok gelmeyen insanlar da var ve çok kıskanıyorum <laughs> onları.